Herzlich willkommen in unserem Deutschunterricht. 12. Sınıfların Almanca dersine hoş geldiniz. Deutsch macht Spaß, Schülerbuch und Arbeitsbuch'tan bildiğiniz üzere arkadaşlar ilerliyoruz. 6. ünitemizdeyiz. 4. videomuz bu ve hemen çalışma kitabından devam ilerliyoruz. En son sayfa 54'te kalmıştık çalışma kitabında. Şimdi sayfa 55'e geçiyoruz. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen bize bir çalışma veriyorlar. Burada da ne yazılmış? Bilden Sie die Sätze im Perfekt. Yani cümleleri perfekt olarak yazın diyor. Yani geçmiş zamanda yazın. Burada ne yapılmış arkadaşlar? Kelimeler verilmiş ama düzgün cümle kurulmamış. Sağ tarafta da düzgün cümle kurmamızı istiyorlar bunlar. Tabii ki de mesela spielen, spielen'e tabii ki geçmiş zamana göre çekimlememizi yazmamızı istiyorlar. O zaman ne oluyordu? Gespielt oluyordu. Bizim tabii ki bunu böyle yazmamızı isteniyor. Hemen bakalım ilkine ne yazmışlar? Wir haben am Montag Volleyball gespielt. Biz pazartesi voleybol oynadık. İkincisinde arkadaşlar hemen devam ilerliyoruz. Ich habe am Mittag nicht gegessen. Öğlen bir şey yemedim ya da öğlen yemedim. Maria hat im Sommerkurs Spanisch gelernt. Maria yaz kursunda İspanyolca öğrendi. Die Lehrerin hat jeden Tag klassische Musik gehört. Kadın öğretmen her gün klasik müzik dinledi. Laura hat mein Buch gesucht. Laura kitabımı aradı. Was hast du geschrieben? Sen ne yazdın? Der Direktor hat mit den Schülern gesprochen. Direktör öğrencilerle konuştu. Lukas hat das Buch gelesen. Lukas kitabı okudu. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hep ikinci pozisyonda ne var? Cümlelerde hep özneden sonra ya da soru kelimesinden sonra ne var arkadaşlar? Haben yani yardımcı eylem var. Bu yardımcı eylemi bilmemiz lazım. Zaten iki tane seçeneğimiz var. Ya haben yardımcı eylemi gelir ikinci yere ya da sein eylemi gelir. Burada arkadaşlar biz hep hani düzenli de olsa düzensiz de olsa genelde hep haben'le kullandık. Çünkü haben'le oluyor. Tabii ki şahsa göre de bunu çekimliyoruz. Burada da bizden direkt cümleleri doldurmamızı istiyorlar. Sağ tarafta kelimeler verilmiş, yani fiiller verilmiş. Biz tabii ki bunu Perfekt'e göre yazmamızı istiyorlar ama gördüğünüz gibi hep ilk başta, yani bu tarafta cümlenin hep ikinci kısmında ne isteniyor? Bizden yardımcı eylemi yazmamızı istiyorlar. Haben mi, sein mi diye. Burada bizim işimiz aslında çok kolay. Çünkü neden?
Burada gehen gitmek, fahren vasıtayla gitmek, kommen gelmek, bu eylemler var burada. Ve böyle eylemler ne oluyordu arkadaşlar? Bir yer değişikliğinden söz konusu oluyordu. Ve bunlarda biz hep sein'i kullanıyorduk. Sein eylemini kullanıyorduk. Bunlara ek olarak hangileri gelirdi? Seyahat etmek, koşmak, yüzmek, daha sonra uçmak. Bunlar da hani bir uçakla uçtuğumuz vakit falan. Bunlar da arkadaşlar direkt ya da işte binmek, inmek, başka ne vardı? Bir şey daha vardı hatta. Aufstehen yani ayağa kalkmak. Bunlar hep arkadaşlar bir durumdu. Yani bir hareketti ve burada da hep biz ne yapıyorduk? Sein'i kullanıyorduk. Onun için direkt hemen başlıyoruz. İyi ki ne demişler? Gestern bin ich nicht zum Schwimmkurs gegangen. Dün yüzme kursuna gitmedim. Letzte Woche ist Leonie nach Bielefeld gefahren. Geçen hafta Leonie Bielefeld'e gitti. Wann ist deine Freundin gegangen? Kız arkadaşın ne zaman gitti? Serkan ist gestern zu uns gekommen. Serkan dün bize geldi. Wann sind Sie gegangen? Siz ne zaman gittiniz? Wir sind um 22 Uhr gekommen. Biz saat 22'de geldik. Seid ihr schon einmal nach Ankara gefahren? Siz Ankara'ya gittiniz mi hiç? Am Wochenende sind wir Fahrrad gefahren. Hafta sonu bisiklet sürdük. Burası işte arkadaşlar böyle. Ne demiştik? Haben ya da sein'e şahsa göre çekimlenmesi kesinlikle bilmemiz lazım. Burada da gene direkt hemen hat mı yoksa ist mi diye sorulmuş. Burada sol tarafta neyi görüyoruz? Er, sie yani erkek kızdan bahsediyor. Bizim için o oluyordu. Ona göre de tabii ki bizim sağdakine göre de ya hat'ı koyacağız ya da ist'i koyacağız. Er hat Gitarre gespielt. O gitar çaldı. Sie hat den Salat gegessen. O salatayı yedi. Er ist nach Spanien geflogen. O İspanya'ya uçtu. Sie hat die Hausaufgaben gemacht. O ev ödevlerini yaptı. Er ist mit dem Bus gefahren. O otobüsle gitti. Sie ist in den Wald spazieren gegangen. O ormana yürüyüşe gitti. Er hat ein Glas Mineralwasser getrunken. O bir bardak maden suyu içti. Sie hat einen Brief geschrieben. O bir mektup yazdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geflogen, uçtu. Gefahren, hani bir vasıtayla gitti. Burada da gegangen, yürüdü, gitti anlamında bunlara hep ist'i koyduk. Direkt hemen diğer sayfaya geçiyoruz. Burada da arkadaşlar sayfa 56'da kelimeler verilmiş yukarıda. O kelimelere göre bizim aşağıda cümleyi devam ettirmemizi isteniyor. Burada ne demekmiş? Frühstücken, kahvaltı etmek.
In den Kurs gehen, fahren, yani bir kursa yürüyerek gitmek ya da bir araçla gitmek. Ins Kino, Theater gehen, sinemaya ya da tiyatroya gitmek. Fußball, Tennis, Voleyball spielen, yani futbol, tenis, voleybol oynamak. Buch, Zeitung lesen, kitap ya da gazete okumak. Spazieren gehen, yürüyüş yapmak. Filme sehen, film izlemek. Burada arkadaşlar ben direkt aklıma gelenleri hemen yukarıdakilerden yazdım. Am Samstag habe ich bis 11 Uhr geschlafen. Danach habe ich gut gefrühstückt. Am Nachmittag bin ich in den Kurs gegangen. Am Abend bin ich mit meinen Freunden ins Theater gefahren. Am Sonntag habe ich Volleyball gespielt. Um 18 Uhr sind wir spazieren gegangen. Burada arkadaşlar hemen Türkçesini size çevireyim. Cumartesi saat 11'e kadar uyudum. Daha sonra iyi bir kahvaltı ettim. Yani iyi kahvaltı ettim. Öğleden sonra kursa gittim. Akşam arkadaşlarımla tiyatroya gittim. Pazar günü voleybol oynadım. Ve saat 18'te yürüyüş yapmaya gittik. Burada bunları böyle söyledim arkadaşlar. Sizlere tavsiyem, ders kitabının son sayfalarında iki tane tablo var. Birincisi regelmäßige Verben, ikincisi de unregelmäßige Verben. Yani bunlar ne oluyordu? Düzenli ve düzensiz fiiller. Burada arkadaşlar Perfekt kısmına baktığınızda zaten direkt hemen size gösterecek. Yani zaten üçüncü şahsa göre çekimlenmiş fiiller. Ve orada da arkadaşlar direkt şöyle bir şey var. Hemen haben, yardımcı eylem haben mi yoksa sein mi diye orada gösteriyor. Yani mesela diyelim ki de hat geschrieben, hat geantwortet, hat gelacht mesela. Bunları hep hat'tan gösteriyor. Ya da ist geflogen, ist gefahren, ist ne diyelim, ist gekommen. Yani orada onları belli ediyor. Size tavsiyem oradan gene bir bakın eğer tereddütte kaldığınız vakitler. Çünkü sınavda gerçekten bu alıştırmalar gerçekten çok güzeldi sınavlar için. Hani gelebilirdi. Çünkü öğrencilere bakmak için hani ikinci durumda özneden sonra yardımcı eylemi koyacak mı, koymayacak mı? Haben mi yoksa sein mi? Hani bunları öğrenmiş mi? Ya da şahsa göre düzgün çekimliyor mu? Bunlara bakmak gerçekten iyi olacak ve tabii ki de hani esas eylemi direkt perfect olarak yazacak mı? Hani cümlenin sonuna mı getirecek yoksa cümlenin orta bir taraflarına mı yazacak? Hani tamamen karışık mı yapacak? Bunları hocalarınız, yani ben de kendi öğrencilerimde tabii ki deneyebilirim. Onun için size tavsiyem bu taraflarda iyi takip edin. Eğer bu videoyu ilk defa izlediyseniz, yani bir önceki videoları izlemediyseniz size tavsiyem 6. Ünitenin 1. 2. ve 3. videolarını kesinlikle izlemeniz. Çünkü orada biraz daha size fazla bilgi verdim. Hani orası size daha çok önemli. Daha sonrasında devam olarak hızlı hızlı ilerliyoruz. Çünkü 50 defa aynı şeyi tekrarlamak istemiyorum. Sizleri de daha fazla zamanınızdan çalmak istemiyorum arkadaşlar. Herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Tschüss.